Merhaba arkadaşlar. Bu e, dersimizde vergi usul hukuku kitabımızın özet e, anlatımlarını gerçekleştireceğiz. Bu e, derste vergi usul hukukunun birinci ünitesinde ele alınan konuları özet bir şekilde size aktarmaya çalışacağız. <clears throat> Birinci ünitemizin e, amaçlarını usul kavramı ve hukuktaki yerinin açıklanması e, birinci amaç oluşturuyor. E, ikinci amacımız vergi usul hukukun kapsamının belirlenmesi. E, vergi usulün işlevi ve kamu yararı bakımından önemi üçüncü e, amacı e, hedefleniyor. E, dördüncü amaç ise vergi usul hukukuna egemen olan ilkeleri e, ifade ediyor. Bu amaçlara ulaşmak üzere bir ünite hazırlandı. Bu dersimizde de bu amaçlar doğrultusunda birinci ünitemizi olabildiği kadar özetlemeye gayret edeceğiz. Kavramsal olarak vergi hukukuna baktığımızda vergi hukuku bize şunu ifade ediyor. Vergi hukuku devletle kişiler arasındaki vergi ilişkisinden doğan hak ve ödevler ile vergi borcunun doğması ve ortadan kalkmasına ilişkin maddi, şekli hukuk kurallarının bütününü inceleyen bir kamu hukuku dalı olduğunu ifade ediyor bize bütün e, doktrindeki yazarlar. E, kapsam itibariyle bir devlet var ve bir kişi var ve aralarında vergi kanunlarından doğan bir vergi ilişkisi ortaya çıkacak. Ee, özel hayatta somut olarak gerçekleşen bütün e, olaylara bir şekilde vergi kanunları dahil olabiliyor. Bu şekilde soyut olarak ifade edilen normlar ile somut olarak gerçekleşen olaylar arasında bir ilişki kurulduğunda işte bir vergi ilişkisi kurulmuş olacak. Ve bu ilişkide e, işte alacaklı olan, vergi alacaklısı olan devletin ve vergi borçlusu olan mükellefin bir takım e, hakları oluyor, e, ödevleri oluyor e, ve bu vergi borcunun doğmasından ortadan kalkmasına kadar süreç içerisinde <clears throat> çeşitli e, ilişkiler ortaya çıkıyor. Bu e, maddi ve şekli hukuk kurallarını ihtiva ediyor. Ve bütün bu manadaki hukuk kurallarının bütününe vergi hukuku diyoruz ki vergi hukuku özel hukuk alanının bir hukuk e, dalı değildir. Kamu hukuku içerisindedir. <clears throat> Bunun nedeni e, özel hukuktaki gibi tarafların eşitliğinden değil, devletin egemenliğinden kaynaklanan bir takım e, sonuçları ortaya çıkıyor. Vergi hukukunu e, temelde maddi hukuk, şekli vergi hukuku şeklinde e, ilk ayrıma tabi tutabiliriz. Ayrıca genel vergi hukuku ve özel vergi hukuku olarak da ayrıma tabi tutulabiliyor. Maddi ve şekli vergi hukuku olarak e, tasnif ettiğimizde maddi vergi hukuku, e, Gelir Vergisi Kanunu, Kurumlar Vergisi Kanunu, Emlak Vergisi Kanunu, Veraset İntikal Vergisi Kanunu gibi maddi ödevleri e, ihtiva eden, e, daha çok vergi borcunu doğrudan e, özel olarak ifade eden e, kanunlarla karşılaşıyoruz. Burada Gelir Vergisi Kanunu'nda gerçek kişilerden elde edilen vergi, e, elde edilen gelirlerin vergilendirilmesi söz konusu. Kurumlar Vergisi Kanunu'nda e, kurumların elde etmiş olduğu kazançların vergilendirilmesinden söz ediyoruz. Emlak vergisinde işte e, arsa, arazi, bina, iş yeri gibi gayrimenkullerin vergilendirilmesine ilişkin düzenlemeler söz konusu oluyor. Ve bu kapsamdaki düzenlemeler ya da alana maddi vergi hukuku e, olarak ifade edebiliyoruz. Şekli vergi hukuku ise Vergi Usul Kanunu, Amme Alacakları Tahsil Usulü Hakkında Kanun, İdari Yargılama Usulü Kanunu gibi kanunlar e, normlarını oluşturuyor. Dikkat edecek olursanız daha çok prosedürel, usule ilişkin e, tarafların, devletin ve e, mükelleflerin, vergi sorumlularının ya da vergi ödevlilerinin e, ne tür kurallara, hangi prosedürlerle, hangi süreçlerde dahil olması gerektiğini ifade eden bir hukuk alanı e, olarak görülüyor. Vergi Usul Kanunu'nda bildiğimiz üzere e, işte belge düzeninden e, sürelere kadar, işte başvuru yollarına kadar, diğer bütün şekli ödevlerin nasıl gerçekleştirileceğine kadar bir takım e, süreçleri ifade eden normlarla karşılaşıyoruz. Ama alacakları tahsil usulü hakkında kanunda ise e, daha çok e, <clears throat> tahsil süreciyle alakalı e, normlar karşımıza çıkıyor. E, şekli vergi hukuku ödenecek vergiye ulaşıncaya kadar vergilendirme süreci kapsamında izlenecek yol, yöntem e, ve usulleri gösteren e, kısım olarak değerlendirmemiz e, gerekir.
Genel vergi hukuku ve özel vergi hukuku olarak bir ayrım yapıldığında genel vergi hukukunun kapsamı öncelikle temel ilkeler, anayasal ilkeler, vergiyle ilişkilendirebileceğimiz, ardından vergi usul hukuku, vergi ceza hukuku, vergi icra hukuku, vergi yargılaması gibi e, alanların genel vergi hukuku içerisinde değerlendirildiğini görebiliyoruz. Özel vergi hukuku ise e, tıpkı maddi vergi hukukunda ifade ettiğimiz gibi tamamen Türk vergi sistemini e, özel olarak e, hangi alanlarda, vergi tabanı olarak belirlenmiş alanlarda, nerelerden nasıl vergi alındığını e, ifade eden normların düzenlendiği alan olarak ifade etmemiz e, mümkündür. E, usul kavramına gelince usul genel olarak belli bir amaca yönelik e, yapılan iş ile ilgili faaliyetin planlı ve sistematik bir şekilde düzenlenmesi şeklinde tanımlamamız mümkün. Belli bir amacımız olacak. O hedefe yönelik yaptığımız iş ya da ilgili faaliyetin planlı ve sistematik bir şekilde düzenlenmesi. Usulü bu, bu şekilde tanımlamamız e, mümkün. E, her bir hukuk dalının düzenleme alanına göre uyulması gereken kurallar, izlenecek yollar birbirinden farklı olabiliyor. E, genel usul hukuku dediğimizde düzenleme alanına göre e, yargılama usulü, yani yargılama süreçlerinde nelere uyulacağına ilişkin usul kuralları, şekil kuralları ya da prosedür kurallarını ifade ediyor. Takip usulü dediğimizde işte bir alacak e, ilişkisi söz konusu olduğunda bu alacakların nasıl tahsil edileceği e, ve bu alacağın nasıl e, ortadan kaldırılacağına ilişkin usulleri ifade ediyor. Bu yargılama ve takip usulünün dışında kalan e, usul hükümleri e, genel usul şeklinde üç dala ayrılarak incelememiz mümkün oluyor. Yani yargılama usulü, takip usulü ve bunlar dışında kalan e, usul hükümleri şeklinde bir üçlü ayrımı, e, ayrım yapabiliyoruz. Vergi usul ise e, vergi idaresinin vergilendirme işlemlerinde takip edeceği prosedürleri, usulleri belirliyor. Vergi ilişkisinden doğan, idarenin görev ve sorumluluklarının yanında mükelleflerin hak ve ödevlerinin yerine getiriliş biçimini, zamanını ve yerini belirleyen kurallardan e, oluşuyor.
Vergi usul ile idari usulün kesiştiğini söylememiz lazım. Bunun nedeni şu, vergi usul, idari usulün özel bir alanını düzenliyor. Şimdi vergi hukukuna, vergi usul hukukuna kamu hukukunun bir alanı dedik. İdari e, hukuk ya da idari hukuku da kamu alanının e, bir e, dalı, hukuk dalı. <clears throat> Bu bağlamda vergi usul dediğimizde devletin vergilendirme ilişkisi doğduktan sonra yapmış olduğu ilişkileri düzenlediği için, e, idari usul dediğimizde idarenin yapmış olduğu işlemleri düzenlediği için daha genel bir kavram itibariyle idari usulün vergi usulü kapsadığını, idari usulün vergi e, idari usulün özel bir alanı olarak vergi usulün kabul edildiğini söylememiz e, bu manada mümkün. Vergi usul kanunu ile yapılan usul düzenlemeleri içinde yer alan vergilendirme süreci, e, vergi idaresinin tasarrufunda bulunan işlemlerin birçoğu birer idari işlem niteliği taşımasından kaynaklanıyor. E, <clears throat> Bu vergilendirme süreci işte e, vergiyi doğuran olaydan başlıyor. İşte tarh, tebliğ, tahakkuk, tahsil süreçleri vergilendirme süreci olarak ifade ediyoruz. Bu süreç içerisinde idarenin birçok işlem yaptığını, e, idari işlem yaptığını görüyoruz ve bu manada da e, idari usulle kesiştiğini ifade etmemiz mümkün. Vergi idaresinin vergilendirme işlemleri tek yanlı idari işlem niteliğinde olduğunu söyleyebiliriz. Tek yanlı idari işlemler, bireysel idari işlemler, düzenleyici idari işlemler şeklinde e, ayrılabiliyor. Bireysel idari işlemler kişisel ve özel durumlara ilişkin olan e, idari işlemler olarak kabul ediyoruz. İdarenin vergi tarh etmesi, mükellefe vergi ve ceza ihbarnamesi ya da ödeme emri tebliğ etmesi bireysel idari işlemlerden olduğunu söylemek mümkün. Düzenleyici idari işlemler genel ve kişisel olmayan idari işlemlerdir. Bunu e, muhatabı belli değildir. E, içerikli, içerikleri itibariyle e, kanunlara benziyor. Yani idare düzenleyici işlemlerle kurallar koyuyor. Cumhurbaşkanlığı kararnameleri, Cumhurbaşkanı kararları, yönetmelikler, genel tebliğler, sirkülerler düzenleyici işlemlere örnek olarak değerlendirmemiz mümkün.
İdari işlemin e, unsurları var. Beş tane unsurdan söz edebiliriz. Bunlar yetki, şekil, usul, sebep, konu ve amaç olarak beş unsuru olduğunu söyleyebiliyoruz. Yetki dediğimiz şey bir idari makamın belirli bir işlemi yapabilme ehliyeti olarak değerlendiriyoruz. İdare, irade, idarenin irade açıklamasının kim ya da kimler tarafından yapılacağı e, yetki unsurunu oluşturuyor. Yani e, büyük bir idari e, yapılanma içerisinde bu irade açıklamasını bu e, idari içerisinde kim ya da kimler tarafından yapılması gerektiğine ilişkin e, normları ortaya koyuyor. Şekil ise idarenin ortaya koyduğu iradesinin maddi alemde e, büründüğü, somut dünyada, somut ortamda büründüğü biçim, kalıp olarak değerlendirebiliriz. Usul ise idari işlemin özünü oluşturan iradenin açıklanması için izlenmesi gereken yolları e, ifade ediyor. İrade açıklamasının nasıl yapılacağı hususu, konusu, şekil ve usul unsurları ile ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Sebep unsuru, idari bir işlem yapmaya sevk eden hukuki ya da fiili etkenler olarak değerlendirebiliriz. Vergilendirme sürecinde idari işlemlerin sebep unsuru vergiyi doğuran olay olduğunu zaten biliyoruz. Konu unsuru ise idari işlemin konusu idari işlemin kendisi, yani içeriği. Buna örnek vermek gerekirse tarhiyatın konusu verginin hesaplanması e, işlemin konu unsurunu oluşturuyor. Amaç unsuru ise idari işlem ile ulaşılmak istenen nihai sonuç. Vergilendirmenin ve vergi kanunlarının temel amacı verginin tahsilinin ve para olarak hazineye intikalini sağlamak. Dolayısıyla bu amaca yönelik bir vergilendirme işleminin yapılması, bu amacı gütmeyen işlemlerin ise bu manada da hukuka aykırı olduğunu söylememiz e, mümkün olacak. <clears throat> Tek taraflı, tek yanlı idari işlemlerin bir takım özellikleri var arkadaşlar. İcrailik, resen icra edilebilirlik, hukuka uygunluk karinesinden yararlanma şeklinde sayabileceğimiz üç özelliğinden söz etmemiz mümkün.
İcrailik dediğimiz şey yürütülebilirlik anlamına geliyor. Yani idarenin tek yanlı irade açıklamasının ilgilinin rızasına gerek kalmaksızın hukuki sonuç doğurması olarak e, ifade etmek mümkün. Reysen icra edilebilirlik, icrailik özelliği gereği alınan kararın uygulanması, hayata geçirilmesiyle ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Kamu gücünü e, dolayısıyla içeriyor. Vergi idaresinin reysen icra e, yetkisine sahip olduğunu bu arada e, ifade etmemiz önemli. Hukuka uygunluk e, karinesi ise idari işlemlerin hukuka uygun olduğu varsayımını ifade eder. Yani bir, bir idari işlem mahkeme tarafından iptal edilinceye kadar hukuka uygundur ve uygulanmasına devam edecektir. Vergi usul kuralları iki yüz on üç sayılı Vergi Usul Kanunu ile belirlendiğini görüyoruz. Vergi usul hukukunun kapsamında olan konuları şöyle sıralamamız mümkün. Vergi idaresinin yetki ve görevleri, vergi ödevlilerin vergi idaresi karşısındaki hukuki durumları ile hak ve ödevleri, bireysel işlemlerin tesisinden önce, yapılmasından önceki hazırlık işlemleri, vergilendirme süreci, vergi idaresinin yaptığı vergisel işlemlere karşı başvuru yolları, vergi borcunu ortadan kaldıran haller ve e, bu bütün bu e, konular vergi usul hukukun kapsamında yer alıyor. <clears throat> Vergi usulünün işlev ve önemleri, e, önemi noktasında e, bir kere hukuk devleti ilkesinin gerçekleştirilmesine katkısı bulunuyor. Kanuni, kanunilik ilkesi gerçekleşiyor. Yasal idare ilkesinin sağlanması, hukuki güvenliğin temini, usulde eşitliğin sağlanması, doğru ve adil idari işlemlerin tesis edilmesi, uyuşmazlıkları azaltarak yargının iş yükünün hafifletilmesi, vergi idaresinin işlem tesisinde şeffaf ve açık olmasının sağlanması, vergiye gönüllü uyumun sağlanması, verginin gerçek matrah üzerinden doğru miktarda ve doğru zamanda tahsili e, noktasında e, etkileri bulunuyor. Vergi usulde bir takım temel e, ilkelerden söz edebiliriz. Vergi mahremiyeti ilkesi. Bu ne demek? Bu önemli ve temel ilkelerden birisi. Vergi idaresi e, özellikle e, şahsi vergilerin uygulanmasında mükelleflerden şahsi, ailevi, ticari bilgileri alarak işlem yapıyor. Bu bilgilerden bir kısmı gizli kalması lazım gelen mahrem bilgiler olabilir. Bu vergi mahremiyeti ilkesi mükellefler açısından önemli bir güvenlik müessesesi olarak Bu ilke ve kuralın verdiği güven duygusuyla kendilerine ait gizli bilgileri vergi dairesine e, verebilmelerini sağlıyor. Resen araştırma ilkesi dediğimiz şey, e, idarenin işlem yapmadan önce maddi gerçeğin araştırılması konusunda muhatabın herhangi bir talebinin olup olmadığına bakmaksızın harekete geçmesini vurguluyor. E, vergi usulde şekle bağlılık idare açısından pratik ve rasyonel çalışmayı sağlayan, mükellef açısından ise gereksiz formalitelerle mükellefleri sıkmayan, yormayan, fakat hukuki güvence veren esaslara dayalı düzenlemeleri e, kastediyor. İdarenin tarafsızlığı ve usulde eşitlik bu manada değerlendirebiliriz. İdare tarafsız olmalı ve usulde her iki tarafa da e, eşit davranması e, gerektiğini söylemek mümkün. Usul ekonomisi dediğimiz şey usulün hızlılığı ve ucuzluğu, e, yani zaman ve maliyet tasarrufu usul ekonomisi olarak e, ifade ediliyor. Vergi usulde işlem hızı süreler konusunda e, konusuyla düzene bağlanmış. Vergi usul kanununda vergisel işlem ve süreçlerin sürüncemede kalmadan belirli süre içinde sonlandırılması amacıyla idareye yönelik düzenleyici sürelere yer verilmiş. Ucuzluk dediğimiz şey vergisel işlem maliyetinin minimize edilmesi, başka bir ifadeyle vergi toplama maliyetinin düşürülmesi anlaşılıyor. İdari işlemler gerekçeli olarak yapılmalı, bir gerekçeye dayanmalı ve bu idari işlemlerin muhatabına e, tebliğ yoluyla bildirilmesi gerekiyor. Aksi halde e, herhangi bir hukuki sonucun doğurmayacağını söyleyebiliriz. E, bu idari işlemler bildirilirken, e, hukuki sonuç doğuracak bir idari işlemler bildirilirken, ha, mükelleflerin ya da vergi ödevlilerin hangi başvuru yollarına, kanun yollarına başvurabileceğini de bu e, tebligatta mükellefe tarafa bildirilmesi gerekiyor. Bu da önemli bir usul ilkesi olarak karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, birinci ünitemizin özet anlatımlarını gerçekleştirdik. Bu konuyla alakalı sistemde yer alan diğer kaynaklara da ulaşmanız önem arz ediyor. Diğer ünitelerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.